Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda 13 testte kalmıştık hatırlarsanız. 13 testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Birinci sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Peki fonksiyonu bu şekilde vermiş. Fonksiyon daima artansa demiş. Ve bu parabol ikinci derece, yani fonksiyon ikinci dereceden bir fonksiyon. O zaman bu hareket bir parabolik bir harekettir. Yani şöyle bir şey olması lazım. Ama bana diyor ki daima artan diyor. O zaman bunun oluşabilmesi için bence bunun ikinci dereceden bir ifade olmaması gerekir. Yani bence burası 0 olmalı. O zaman m kare eksi 5m eksi 6 sıfırsa çarpanları ayırdığınız zaman m eksi 6 m artı 1 0 yapacaktır. Buradan m ya 6'dır ya da kaçtır? Eksi 1'dir diyebiliriz. Şimdi bundan sonra daima artandıktan sonra karşımıza fonksiyonun diğer kısmı geliyor. Yani fonksiyon doğrusal bir fonksiyon çıkıyor karşımıza birinci dereceden olduğuna göre. Şimdi birinci dereceden olduğuna göre ya doğru sola yatıktır ya da sağa yatıktır. Şimdi artan bir fonksiyon olduğuna göre demek ki doğrumuz sağa yatık olacak. Yani eğimimiz pozitif olacak. Zaten bu x'in katsayısı bir nevi burada eğim gibi rolü aldı. Aynı harf denk geldi diyelim. O zaman m kaç gelecektir? 6 gelecektir. Bu arada biz burayı sildik. Bizim fonksiyonumuz ne oldu arkadaşlar? Fx eşittir m'i de 6 kabul edersek 6x eksi 2 oldu. Ve bizden ne istiyor bu vatandaş? F 6 istiyor. 6 yazarsak ne çıkacak? 34 çıkacak diyebiliriz. Yani birinci sorumuz için doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi. Geldik 2'ye. Gerçel sayılar tanımlı. Bakın şöyle bir fonksiyon vermiş. Normalde bu fonksiyon kendi fonksiyonun, değil mi? Bu fonksiyonun 2 birim sağa 1 birim yukarı ötelenmiş hali. Hangisi? Fx eksi 2 artı 1. Daha sonra bu fonksiyon 4 birim sola öteliyor. 4 birim sola öteliyor. Değil mi? Sonra 3 birim de yukarı öteliyor. Şimdi 3 birim yukarı ötelediği için bu artı 1'i buradan kaldıralım. Orayı 1 artı 3'ten 4 yapalım. O zaman 2 tane şık eleyelim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ters yöne yapıyoruz. Yani negatif yöne. Negatif yönde yaptığımız zaman yapılan işlem ne yapacaktı? Zıt etkileyecekti. Ötelemede bu sefer artı 4 eklediğiniz zaman burası ne oldu birden? Artı 2'ye döndü. O zaman bizim fonksiyonumuzun son hali fx artı 2 artı 4'tür diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzda cevabı ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi. Haydi bakalım geldik 3'e. F ve G gerçel sayılarla tanımlı iki fonksiyon. Ne vermiş? Fonksiyonda işlem vermiş. Fonksiyonda işlem önemli. Bakın bunlarla ilgili soru gelebilir. Ha burada oturup da fx'i ve gx'i bulmak zorunda değilim. Mesela x'e 2 veririm burada. Ben neyi elde ederim? F2 eksi g2'yi elde ederim. Kaç yapar? 10 yapar. Peki şimdi bak bana f2'yi soruyor ya, bana f2 lazım. O zaman bu sefer de x yerine 1 yazayım. Sonuçta burası total olarak ne yapmış oldu? 2 yapmış oldu.
Ben cümlede x yerine ne yazdım? 1 yazdım. O zaman ne çıktı benim karşıma? F2 eksi G2'nin x'e 1 yazdığımda 2 olduğu çıktı. Peki ne fark var? Aa, şunu artı yapacaktık değil mi? Evet aynen. Bize F2 istiyor. O zaman hocam sen bunları bir alt alta toplarsan şunlar birbirini götürür. 2 tanesi 12 ise bunların tanesi kaç lira yapar? Sonucun ikinci uğurlu sayısı olan 6 yapar diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun cevabıydı. Peki bakalım. Geldik 4'e. Şimdi bir doğrusal fonksiyon vermiş ve bu doğrusal fonksiyondan 42 tane bileşke fonksiyonu oluşturmuş. Ve sonuç 63'müş. Peki fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Fx eşittir x artı 1. Yani senin ona verdiğin hep bir fazlasını alıyor. Bakın bir deneyelim bir. F x artı 1. Şimdi fof yaptığınızda siz şuradaki x'in yerine ne yapacaksınız? Tekrardan x artı 1 yazınca x artı 1 artı 1'den x artı 2 olacak. Fof yaparsak ne olacak? Şimdi ben buraya tekrar x artı 1 yazınca x artı 3 olacak. O zaman ben şöyle bir yorum yapayım mı? Buradaki fonksiyon sayısı kaçsa şuradaki sayı, yani eklenen sayı aynı. O zaman burada aslında 42 tane f varsa f bileşke f bileşke bileşke f kaç tane? 42 tane mi? O zaman bu arkadaş için biz x artı 42'dir diyebiliriz. Ve gitmiş ne yazmış? A mı yazmış oraya? O zaman biz de buraya A yazıyoruz ve bunun sonucunu kaça eşitliyoruz? 63'e. A buradan ne yaptı? 21 yaptı. Yani dördüncü sorumuzun cevabı ne gelir o zaman? Ceyhan gelir diyebiliriz. Peki bakalım geldik 5'e. Gerçel sayılar tanımlı f orijine, g de y eksene göre simetrik fonksiyon. Bak bunları kavram olarak hatırlamalıyız. Orijine göre simetrik fonksiyonlar benim aklıma gelsin ne gelsin? X küp gelsin. Ha, o zaman tek fonksiyon. O zaman şöyle yazalım. F tek fonksiyon olsun. G de y eksene göre simetrikse y eksene göre simetrik mesela ne var? Parabol y kare. Pardon, y eşittir x kare. O zaman o da ne olacak doğal olarak? Çift fonksiyon olacak. Aynen öyle söylemiş. Y eksene göre simetrik demiş. Peki bakalım bu dediklerine göre neler çıkar karşımıza? FA ile F eksi A'nın toplamı tek fonksiyonsa bunlar zıt işaretli olmalıydı. O zaman toplamlarının sıfır olması doğaldır. Okey. GA ile G eksi A'nın toplamı, ha bak bunlar eşittir. Ama sonuçları pozitiftir diye bir genelleme yok. Yani değer kümesiyle ilgili bir şeyimiz yok. Yorumumuz yok. Tanım kümesiyle ilgili var. Yani sen g fonksiyonuna eksi 3 yazınca da 3 yazınca da sonuç aynı çıkacak ama bunların sonuçları sadece aynı. Hani B B ama bilmiyorum ki pozitif negatif. O yüzden ona kısmet diyelim. Bir öğrenci edasıyla 2 diyenleri silelim. 1 demeyenleri de silelim. O zaman <laughs> doğal olarak üçüncüye bağlı kaldık. Hadi bakalım. FA, GA sıfırdan farklı olmak üzere. Şimdi G eksi A, G fonksiyonu çift fonksiyonsa yutar o zaman bu. GA'dır. F tek fonksiyonsa F eksi A nedir? Eksi FA'dır. O zaman sol taraf 1 geldi. Büyüktür. FA ile FA sadeleşir.
Sadeleşir mi? Sadeleşir. Onda bir sıkıntı olmaz. O zaman burası ne oldu? Eksi 1 oldu. Peki o zaman 1 eksi 1'den büyük müdür? Büyüktür. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Denizli gelecek diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Hadi bakalım geldik 6'ya. F'in içine bir şey yazmış. Function. Fonksiyon işlevi var. Sen fonksiyona bir şey veriyorsun. Fonksiyonu sana bir şey veriyor. Bak aslında ben bunu düzelttim. Şurayı bir düzelttim. Yani şöyle şöyle yaptım. Şöyle şöyle yaptım. O zaman x artı 2x yazmışız. Ne vermiş bize? X kare artı 4 bölü x kare artı 4 artı 7 vermiş diyelim biz. Neden? Çünkü ben şunu anladım. Ben adama bir şey veriyorum. O adam bana ne veriyor? Bak dikkatli bak. Benim ona verdiğimin karesini alıyor. He, 7 fazlasını veriyor. O zaman fx için biz x kare artı 7'dir diyebilir miyiz? Çok güzel de deriz. O zaman bize neyi soruyor? F7'yi mi soruyor? Yok, f kök 7'yi soruyor. O da kaç yapacaktır? 7 artı 7 14 yapacaktır diyebiliriz. Demek ki 6. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. Peki bakalım. Geldik 7'ye. İkinci sayfadayız. Test 10. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon. Eyvallah. Fonksiyon işlevine 2 ile çarpıp 11 çıkarıyor. Yani bak FA, bak bu ne demek biliyor musun? 5'in görüntüsü 5 yazdığın zaman görüntün kaç gelecek? 10 eksi 11'den eksi 1 gelecek. Eksi 1 yazdığında fonksiyona ne oldu? Eksi 13 oldu. 2 yazdığında fonksiyona 4'ten eksi 7 oldu. 10 yazdığında fonksiyona 20'den 9 oldu. Bu şu an biz neyi bulduk? FA'yı bulduk. FA ne demekti? Ben bunları size anlatıyorum, söylüyorum. FA bizim görüntü kümemizdir. Yani bizim gördüklerimiz eksi 1, eksi 13, eksi 7, eksi 9. Doğru mu? F fonksiyonu tanım ve görüntü kümesindeki elemanların toplamı demiş. Bak şimdi bunlar görüntüler. Yani ben 2x eksi 11'i eksi 1'e eşitlediğimde x kaç olacak? 5 olacak. Şuradaki değerler olacak aslında değil mi? O zaman benim tanım kümem ne geldi arkadaşlar? 5, eksi 1, 2 ve 10 geldi. Kabul mü? Peki benim görüntü kümem ne geldi? Onları da orada yazmışız zaten. Eksi 1, eksi 13, eksi 7 ve 9. Sonra bunların nesini istiyor? Toplamını istiyor. Toplayalım babacığım. Niye? Şu üçünün toplamı 0 yaptı. Eksi 1, eksi 1, eksi 2, 2 ile topladık. 0 yaptı. 10, 9 daha 19, 13 çıkardım 6, 6, 5 daha 11, 11'den 7 çıktı 4. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar 7. soru için? Bursa gelir diyebiliriz. Peki bakalım. Geldik 8'e. F ve G tanımlı oldukları aralıklarda birebir ve örten iki fonksiyon. Yani tersim var benim diyor. Altyapısını hazırlıyor. Yolculuk başlıyor diyor. Şimdi fonksiyon tersini alacağız biz diyor. Şimdi diyor ki bana G fonksiyonu diyor. Fonksiyona 5 yazıyorsun diyor. Bu bir değer buluyorsun diyor. Onu G'ye yazıyorsun diyor. 8 çıkıyor diyor. Yani aslında şöyle. Gof 5 8'dir. Şimdi buradan G bileşke F'in tersinde 2 6'dır. Şimdi bu nedir? G'ye 2 yazarsın sana F8'i verir. G'ye 6 yazarsın sana F'in tersinde 5'i verir. Anlaşıyoruz değil mi? Şimdi bize ne sormuş? G'nin tersinde 6'yı sormuş. Bak şimdi G'nin tersinde 6'yı sormuş. İyi yapmış mı, iyi yapmamış mı birazdan göreceğiz. Şöyle yapayım bir. Bak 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 neler yapacağız. Bize neler ettin sen. Şimdi bak mesela şuradaki F8'i gördüm. Normalde buradan başlıyorum. İçe şuradan başlamak istedim. F8'i gördüm. F8 ne demek? G2 demek. O zaman biz ortada ne yapıyoruz? Şimdi orada G'nin tersinin içerisine F8 yani G2 yazıyoruz. Bunlar birbirini götürüyor. Elimizde ne kalıyor? 2 mi kalıyor? O zaman burası ne geldi? 2 geldi. Burayı hallettik. Şimdi bak şurada ne var? F'in içine G6 yazmış. Değil mi şurası? Şurası F'in içine G6 yazmış. Peki G6 ne demek? F'in tersine 5 demek. O zaman F'in içine F'in tersine kaç yazıyor? 5 mi yazıyor? E zaman bunlar da birbirini götürüyor. Burası da 5 geliyor. Demek ki burası da 5 geldi. Şimdi G'nin tersine 6. Şimdi G'nin tersine 6'yı ben nereden çözebilirim? Şuradan çözebilirim. Bak şuraya dikkatli bakalım. Ben şimdi bileşke fonksiyonu önce ayırıyorum. Diyorum ki G'nin içinde F'in tersinde kaç var? 2 var. Bu kaça eşit? 6'ya. Bak şimdi içiyle dışını küt diye yer değiştireceğim. İzle bak. Şurayla şurayı böyle komple yer değiştiriyorum. O zaman G'nin tersinde 6, F'in tersinde 2 demektir. Yani burası, şimdi içeriden dışarı doğru gideceğiz ya. O zaman F'in içerisine ne yazacağız? G'nin tersine 6 yazacağız. Peki G'nin tersine 6'nın karşılığı ne? F'in tersine 2. O zaman şunu silelim. Buraya ne yazalım? F'in tersinde 2 yazalım mı? O zaman ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız ne oldu? 2 oldu. Demek ki burası da kaçmış? 2'ymiş. 2, 2, 4, 5 tane yapar? 9 yapar. Ama şurada eksi vardı. Allah'tan gördük. Şıklarda 9 olsa bayıltıyorlardı bize. Değil mi? Aman gözünü seveyim. Soner Hoca yaptı, siz yapmayın. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu birebir ve örten. Tersim var benim diyor. Peki. Gerçel sayılarda birebir örten. Bak gerçel sayılarda birebir örten. Gerçel sayılarda tanımlı. Yani bak gerçel sayılar. Oo hoca o zaman A bir kere kesin 3. Neden? Çünkü sen alt tarafı 0 yapamıyor musun diyor. Gerçel sayılar tanımlı ne demek? Normalde ne yazar? Şöyle yazar. Mesela sallıyorum. Hani reel sayılar eksi 2'de tanımlı. Adam sana bariz bariz bağıra bağıra ben burada tanımlıyım diyor. Yani alt tarafı 0 yapan eleman yok diyor. O zaman senin fonksiyonun a'ya 3 verdiğinde ne oldu? 12x artı 24 bölü 4 mü oldu? Oo, o zaman bizim fonksiyonumuz ne geldi? 3x artı 6 geldi. Peki bu kızlar ne soruyor bana? Bunu. A'sı 3'tü değil mi? 9, 3 daha ne yapar? 12 yapar. O zaman f12'yi soruyor. 3 kere 12 36. 6 daha kaç yapar? 42 yapar diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun cevabıydı arkadaşlar.
Hadi bakalım geldik ona. Aşağıdaki hangisi artandır diye sormuş bize şimdi, değil mi? Hangisi artandır diye sormuş. Şimdi o zaman benim bir kere fonksiyon grafiklerini iyi bilmem lazım. İyi yönlendirmem lazım. Şimdi 3x doğrusal bir fonksiyon. Baktığınızda artandır abi. Nereden anladım? Eğimi de pozitif. Doğru sağa yatık. Değil mi? Hangisi artandır? Aa, bu direkt artandır geldi. Olmadı. Böyle ilk şıkta olunca böyle bir üzülüyorum ya. <laughs> Bütün şıkları çözmem lazım diye hissediyorum. Mesela şöyle E'den başlayalım. Tersten başlayalım. Y eşittir. Bir de bazı öğrenciler var ya ortadan başlıyorlar. Hadi C'den başlayalım diyorlar ya. İşte onlara patlak bir soru. Bu gitti. Bu ne? Bu öyle bir şey. Bu ne? Böyle bir şey. Bu ne? Bunu yaptık. Bu ne? O da hadi başka renk yapalım. O da böyle bir şey. Gerçekten hiçbiri artan değil. O zaman bunlar gitti. Gerçekten aşıkıymış. İnsancıklar diyorum. Gerçekten aşıkıymış arkadaşlar. İnsancıklar. Gelin buraya insancıklar. Bitti mi? Yok. İki sorumuz kaldı. Bak şimdi bunlarda biraz karıştırmacı oluyor. Dikkatli bakalım. Şimdi fx artı 2 şunu bir tık küçültelim. Ekrana girsin hepsi. Tamam. Ne soruyor? A artı B'yi soruyor. Değil mi? Peki bakalım. F A eksi 1 3'müş. Yani görüntüsü 3 olan sayı 2. Değil mi? Şimdi normalde bana F4'ü sorduğunda bakın F4'ü sorduğunda ne yapacağız? Biz buraya 2 yazacağız. Değil mi? O zaman 2 yazıyorum. Kaçı veriyor? 3'ü veriyor. Yani 2 dediğimde F4 eşittir 3 geldi mi? Geldi. O zaman burası kaçmış? 4'müş. O zaman A eksi 1 kaçmış? 4'müş. A kaç geldi? 5 geldi. Hadi bir tane yakaladık. Şimdi G B artı 1 5'miş. Şimdi şurası. Nerede? Şunda. Değil mi? Şimdi aslında şöyle düşünmek lazım. Adam bana ne soruyor? G0'ı soruyor. Hayır. G1'i soruyor. Yok. Ne soruyor bize? Benim 0 vermem için değil mi? G eksi 1'i soruyor. G eksi 1 bulmak için x'e kaç veriyorsunuz? 0 veriyorsunuz. 0 verdiğinizde görüntünüz kaç? 5. O zaman G eksi 1 kaç geldi? 5 mi geldi? Aynen. Şimdi demek ki burası yani B artı 1 dediği şey neymiş? Eksi 1'miş. O zaman B buradan kaç gelir güzel kardeşim? Eksi 2 gelir. A'sını 5, B'sini eksi 2 bulduk. Topla bakalım. 3 geldi. Sorumuzun cevabı bu da 11. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım son sorumuzdayız. F9. Yani tamam okey. Yani bunu buna yazarsak f'in tersini buluruz. İsterseniz oynayarak yapalım. İsterseniz yani fonksiyon üretelim. Yani birkaç yolla yapılabilir. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şuradan yola çıkalım. Şimdi şurası benim için şey mi demek acaba? F'in tersinin içerisine gx yazdın sen. Bu da 4x eksi 3 demek. Doğru mu? Hocam o zaman bununla bunu yer değiştirsen. Şöyle küt diye. Hangi fonksiyon ismi değişecek? Şunun.
O zaman orası ne olacak? F4x eksi 3 eşittir gx olacak. Peki senden ne istiyor? F9'u. 9 olsun diye x'e kaç verelim? 3. O zaman F9 neye eşitmiş? G3'e. Bak şimdi burada da aynı hareketi yapalım. Şu arkadaşla şu arkadaşı yer değiştirelim. O zaman o neye döndü? G'ye döndü. G eksi 5x eksi 2 neye eşitmiş? X'e. Şimdi bunun ne olmasını istiyoruz? 3 mü olmasını istiyoruz? Buranın 3 olmasını istiyoruz. O zaman x'e kaç verelim? Eksi 1 verelim. X'e eksi 1 verince zaten cevabımız ne geldi otomatikman? Eksi 1 geldi diyebiliriz. Bu da 12. sorumuzun çözümüydü. Ve böylece fonksiyonlarda 10. testi tamamladık. Hadi bakalım bir sonraki testte görüşeceğiz arkadaşlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.